LUNC Coin'de yakım işlemleri hız kesmeden devam etmekte. Son dakika olarak LUNC Coin hakkında önemli bir yakım haberi duyuruldu. Bu haberi size son durum olarak aktarmak istiyorum ve LUNC Coin'in önemli bir analizini gerçekleştirmeye çalışacağız. Haberlerimize ve analizimize geçmeden önce LUNC Coin'in son dakika haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen zaman kaybetmeden haberin detaylarına geçecek olursak MXC borsası tarafından LUNC Coin hakkında bir haber paylaşıldı. Haberde dendi ki %1.2'lik bir oranda yakım işlemleri gerçekleştireceğiz. Geçtiğimiz günlerde Binance borsası tarafından da böyle bir haber gelmişti. Binance borsası hatta bunu bir oylamaya sunmuştu. İşte LUNC Coin hakkında biz karlarımızdan %1.2'lik bir yakım gerçekleştirelim mi diye bir anket oluşturdular ve ayrıca MXC borsası da bu işleme katılmaya karar verdi. MXC borsası düşündü ki ya bu işlemde sadece Binance tek kalmasın, ben de kendimi tanıtayım, kendi reklamımı yapayım açısından LUNC Coin'e destek verme kararına ulaştı. Hatta son 2 hafta içerisinde LUNC Coin'de bir yakma etkinliği başlattı ve yakma etkinliğinde toplamda yani 2 haftalık süreçte 466 milyondan fazla LUNC Coin yaktıklarını da duyurdular. Yani güzel bir oran mı? Orta bir oran diyebiliriz aslında. Ya 2 haftalık bir oranda MXC borsasının yani kripto para borsasının bir yakım gerçekleştirmesi olumlu haberlerden birisi ve %1.2'lik yakım işleminde girerse, yani bu işlem onaylanırsa MXC borsası için olumlu olacaktır. Ayrıca LUNC Coin tutanlar için de çok olumlu olacaktır. MXC borsasından ziyade Binance borsasında yakım işlemleri olursa çok daha iyi olur. Çünkü Binance borsası diğer borsalara göre 2 kat, 3 kat daha fazla işlem hacmine sahip bir kripto para borsası ve Binance borsası LUNC Coin'i desteklemeye devam ederse olumlu olacaktır. Şimdi LUNC Coin'i CoinMarketCap'ten inceleyecek olursak burada yaklaşık 7 trilyona yakın bir dolaşan arz bulunmakta. Yani şu anda 6 trilyon 900 milyarlık bir arz bulunmakta ve buradan yakım işlemleri gerçekleştiriliyor şu anda. Yani MXC borsası olsun, Binance borsası da katılacak mı? Yani şu anda bir oylamaya sunuldu. Onların da haberi gelirse LUNC Coin'i çok olumlu etkileyeceğini düşünmekteyim. Şimdi biraz grafik olarak bakacak olursak LUNC Coin'in grafiği biraz daha yeni. Yani şu anda destek dirençe oturmamış bir grafik bulunmakta. Yani Luna Coin'in grafiğinde biraz oturmalar var. Luna Coin biraz daha eski olduğu için onlarda biraz bakabiliyoruz ama LUNC Coin çok yeni olduğu için şu anda pek bir analiz gerçekleştiremiyoruz ama şu anda yorum yapılabilecek seviyeler ancak burası. Mesela LUNC Coin buradaki bölgesine düşmüş değil mi? Yani 0.3022 bölgesine kadar düşmüş. Eskiden 3 Eylül tarihinde bu bölgeye düştükten sonra bakın turuncu daireyle göstermeye çalışayım. Bu bölgeye düştükten sonra yönünü yukarı yapmış. Yani şuradaki bölgesine ulaşmış yaklaşık olarak. Yüzde kaçlık bir yükseliş yapmış? %138'lik, %160'lık bir yükseliş yapmış. Ya şuraya çıktıktan sonra Biraz düşüyor, yani biraz satış baskısı yiyor ve buradan gücünü aldıktan sonra yönünü yukarı yapıyor. Yani yine aynı işlemi alırsa burası güçlü bir destek midir? Güçlü destek değildir. Zaten grafik yeni olduğu için güçlü destek olup olmadığını anlamak mümkün değil. Biraz daha grafiğin oturması gerekiyor. Ya buradaki bölge eskiden destek olarak işlemiş. O yüzden bu bölgenin altında 4 saatlik kapanış görmezsek olumlu olacaktır ve tepkisini yukarı yönüne alacaktır. O bölge neresidir derseniz yaklaşık olarak 0.3022 bölgesi, yani 22 bölgesine takip etmemiz gerekiyor ve buradan tepkisini alabileceğini düşünüyorum. Ama ne yazık ki 22 bölgesinden tepki alamazsa, altına 4 saatlik kapanış yaparsa biraz daha düşüşünü yapabilir. O yüzden 22 bölgesine dikkat edelim. Benim lunc coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.